Herkese merhaba gençler. Gençler bugün sizlerle sınırsız internet yapacağız. Size söz veriyorum, gerçekten bu size verdiğim internetle P U B G bile oynayabileceksiniz gençler. Bu getirdiğim internet gerçekten hepinize söylüyorum gençler. Kimse de ama kimse de bence yok ya da kimse bulmamış. Bulmuşlarsa bile ben bilmiyorum. Daha önceden böyle bir internet görmedim. Ee, A P N aynı gençler ama V P N'imizde bildiğiniz P U B G oynayabilir. Ee, film izleyebilirsiniz gençler. Ayarı çok basit ve bu yeni V P N'i yine ben buldum. Daha önceden buldum V P N'i de bir sürü arkadaşımız paylaşmıştı. Ben buldum diye söylenmişlerdi. Tabi yine o V P N'i ben bulmuştum. Bazı arkadaşlarımız kurulumunu anlamamış. Yine bazı hocalarımız anlatmış. Hepsine teşekkür ediyorum buradan. Bu bulduğum V P N'i de bildiğiniz P U B G her şeyi oynayabileceksiniz gençler. Ee, sadece sizden istediğim, gerçekten ama sizden istediğim, lütfen ama lütfen şu like'lara büyüklenelim gençler. Çünkü dehşet bir şey yapacağım şimdi size. Umarım ki tüm cihazlarda olur gençler. Bakın tüm cihazlarda olacak diye söz vermiyorum ama gerçekten dehşet bir şey olacak gençler. Bunun için e, baya bir like bekliyorum gençler. Lütfen like'lara yüklenelim. Gençler öncelikle böyle videoların devam için kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Eee Ama gerçekten baya bir like istiyorum gençler. Sadece sizden like istiyorum. Lütfen ama lütfen. Yani bu internetle bildiğiniz P U B G, internetli tüm oyunları oynayabilirsiniz. Ee, dilerseniz şimdi videomuza başlayalım. Öncelikle ayarlara gideceğiz. Ayarlarımız aynı ama e, V P N'imiz değişiyor. V P N'imiz baya güzel bir şey. Bağlantılar, mobil ağlar, erişim noktası hatları, e, isim Vodafone Live. Bu Vodafone Live bazı arkadaşlarımızda olmuyor. M M S'de oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum. Orasını siz halledersiniz. A P N Wi-Fi ile Proxy iki yüz on iki nokta altmış beş nokta yüz otuz altı nokta iki yüz yirmi altı, bağlantı noktası doksan dört sıfır bir, kullanıcı adı Vodafone, şifre Vodafone, M M S C falan iki yüz on yedi nokta otuz bir nokta iki yüz otuz üç nokta on sekiz nokta M M bir Sevlet, M M S Proxy iki yüz on yedi nokta otuz bir nokta iki yüz otuz üç nokta on sekiz, M M S portu doksan dört sıfır bir. Onaylama türünü falan ellemiyorsunuz. üç noktaya şuraya basıp kaydediyorsunuz gençler. Eklemek için burada şurada ekle tuşu olur. Ekle tuşuna basarak ekleyebilirsiniz. Bazı arkadaşlarımıza artı tuşu olur. Artı tuşuna da basarak ekleyebiliyorsunuz gençler. Ee, gençler bunları yaptıktan sonra Vodafone Live'ı seçiyoruz.
Gerçekten çok güzel bir şey. İnternetimizi buradan açıyoruz gençler. Şöyle bir internetimizi açalım. Saniyeler içinde girecek gençler. Saniyeler içinde. Hatta size internetimin olmadığını ilk önce kanıtlayayım. Bazı arkadaşlarımız interneti var da interneti yokmuş gibi yapıyor demesin. Lütfen, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bekleyeceğimize videomuz uzamasın. Gençler like'ları yüklenelim lütfen. Gerçekten süper bir internet olacak bu gerçekten. Ee, şimdi buradan H T P Custom adında bir V P N'imiz var. Şöyle bir V P N'imiz. Ee, H T P enjektöre benzer gençler. H T P enjektörün hızını biliyorsunuz. Ona benzer. Gençler ayarları da çok basit. Fazla zor bir şey yok. Gençler öncelikle şu iki tiki yapıyorsunuz. Ardından şu üçüncü tiki de alıyorsunuz. Şu iki, üç tiki aldıktan sonra biraz zor yere geliyoruz. Buna iyi bakmanız lazım. Ee, şurasını yapacağız. Şu üst tarafı gördüğünüz gibi. Şurayı aynı şekilde yazmanız lazım. Yazmadığınız takdirde bağlanmayacaktır. Herhangi bir e, noktayı kaçırırsanız olmayacaktır. E, yüz dört nokta iki yüz kırk sekiz nokta yüz kırk dokuz nokta yüz doksan beş nokta yani yüz doksan beş nokta, e, yüz doksan beş üç nokta iki nokta üst üste dört yüz kırk iki, gerisini de siz bu şekilde yazarsınız gençler. Şöyle size daha iyi net bir şekilde göstereyim. Fotoğrafını çekebiliyorsanız fotoğrafını çekin. Bunu yaptıktan sonra gençler e, connect diyeceksiniz şu şekilde. Başka hiçbir şey ellemiyorsunuz. Sadece connect diyeceksiniz gençler. Gördüğünüz gibi bağlandı. Şöyle de size bağlandığına dair göstereyim. Gördüğünüz gibi bağlandı. Hemen şöyle e, Chrome'a gidelim. Şu Chrome'dan e, öncelikle bir testini yapalım. Şöyle bir toprak koş diyelim gençler. Saniyeler içinde girmesi lazım. Çünkü ben az önce bildiğiniz film izliyordum gençler. Gördüğünüz gibi saniyeler içinde giriyor gençler. Bildiğiniz saniyeler içinde. Bunu daha hızını test edemedim. Uygulama falan indirirken belki daha da hızlıdır. Ama e, P U B G oynadım gençler. P U B G'yi açtı. Yani güzel bir şekilde P U B G oynayabiliyorsunuz. Gerçekten süper bir şey. Gördüğünüz gibi gençler saniyeler içinde giriyor. Şöyle bir de YouTube'a girelim gençler. Bazı arkadaşlarımız film izlemek isteyecektir. Ee, ondan sonra efendime diyeyim. Gençler ban yemek istemiyorum. Kendi kanalıma gideceğim. Ee, bazı arkadaşlarımız örneğin e, Face'ye girmek isteyecektir. Face dışında nereye girmek isteyecektir? Ee, Instagram'da çalışıyor mu bilmiyorum. Ee, Face'ye girebiliyorsunuz. WhatsApp'ta mesajlaşabiliyorsunuz gençler. Her işinizi yapabiliyorsunuz. Ee, şu anda e, hızı biraz düştü herhalde. Ben bayağı bir kullandım testini falan yaparken. Ee, bunu daha da araştırdım gençler. Yeni ayarlarını da bulmuştum e, daha önceden. E, olmamıştı. Bayağı uğraşmıştım falan. E, şimdi bu size vereceğim ayar e, fazla hızlı değil ama sizin her işinizi görecek hızla gençler. Bunun ayarını istiyorsanız bunun daha hızlısını da vereceğim. E, ayarı tam bende gençler. E, yani istiyorsanız gençler e, beklemeniz lazım. Bunun daha hızlı ayarını da size getireceğim gençler.
Ne yapmak istiyorsanız yapın gençler. Gördüğünüz gibi YouTube'a saniyeler içinde girdi. Ben az önce baya biraz zorladım testleri gençler. Ban yemek istemiyorum. Dediğim gibi. Biraz bekleyelim. Gençler gördüğünüz gibi bu arada e, Vegas Gangster'in e, drone hilesini verdim. Oradan da e, eğer drone hilesini istiyorsanız izleyebilirsiniz. Detaylı bir şekilde zaten ben orada anlatmışımdır gençler. E, gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı yok. Gençler bir de WhatsApp'a gidip bir mesaj atalım dilerseniz, sizi biraz bekleteceğim. Evet gençler, şimdi bir mesaj atacağız. Bakalım WhatsApp'ta kaç saniye içinde. Normalde e, Psiphon Pro ile attığımızda bir iki üç saniyeden e, bayağı bir bekletiyor. Şöyle sağ gol hemen gibi bir şey yazalım. Maksat deneme testi olsun gençler. Gördüğünüz gibi gençler normalde Psiphon Pro ile attığınızda e, biraz bekletiyor. Hepiniz biliyorsunuz. Bakın saniye içinde, sadece saniye içinde atıyor. Bir dediğinizde gidiyor. Şimdi tekrar denemesini yapalım. Şöyle çok güzel yapalım. Şöyle çok güzel. Gençler bir. Gördüğünüz gibi bir dediğim gibi gençler gidiyor. Bayağı bir sevdim ben bunu. E, çünkü internetli oyunlar e, bununla oynayabiliyorsunuz. Bazı cihazlarda olmayacaktır. Bazı arkadaşlarımız küfür edebilir ama lütfen yapmayalım gençler. E, bu benim elimde değil. Bazı cihazlarda olacaktır. Bazı cihazlarda olmayacaktır. Gençler bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer işinize yaradıysa lütfen like'lara yüklenin gençler. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.